Merhaba arkadaşlar, sizinle bu videomda tekrar kara iksir kasacağız. Ve kara iksir kasmak için gerekli olan kahramanımız yok. Çünkü onu bastım. Bir dakika, klan kalemi bir tane büyü atayım ya. Bir zehir atalım, ne olur ne olmaz. Birlik iste diyelim. Ver atalım. Hayda, neyse. Zehirsiz saldırırız. İlk önce tabii ki kara iksir. Allah'tan başka bir şey istemişseymişim keşke. İlkinde buldum ilk defa. Vay be. Bakalım, klan kalesi o tarafta. Biz de o yüzden buradan verelim. O yüzden şöyle bir tane şifayı atalım. Buraları bir saralım bunlarla. Onunki tutar. Doğru bildim. Klan kalesini de verelim. Abi ikiye bölünmeyin ya. En sevmediğim şey ikiye bölünmeyin. Hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum. Resmen nefret ediyorum. Bari orada tekrar birleşin de biz de rahatlayalım. Heh, şimdi geri dönecekler. Bak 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 bak. Abi ne kadar nefret ediyorum ya. Bir daha oradan gidin kırın. Bak şimdi. Heh, heh, heh. Bunların kafası güzel. İçip içip gelmişler. Neyse bir tane daha basalım da. Oralara basamıyorum. Büyücüleri mecburen bu taraftan vermem gerekiyor. Kuleler görmeden büyücüleri de vermek çok zor oluyor. Buradan da mecburen böyle yiyalım. Kalan sonuncuyu mecburen basacağız. Yoksa ölüyorlar. Ha, iyi, orayı yok etmişler. En azından bir işe yarat-, yaramışlar. O büyücüyü yok ettiğimizde rahatlarız. Evet, çok güzel. İşin garip kısmı savunmaları hep saldırıyorlar. Çok güzel bir şekilde. Tam benim istediğim şekilde savunmalarına saldırın. Sonra zaten alırsınız. İyi, bir tanesi daha gitti. Nereye çıkıyorsun? Nereye? Ana, gizli Tesla'lar varmış orada. Hmm. Vur bir tane daha. Neyse. Şimdi gelirler zaten. Devler yok ettikçe gelirler.
Hayda, şimdi büyücüler gitti. Kaç? üç, dört, beş, altı. Yok etti, etti. Edilmedi. Bakalım <laughs> ne yapacaklar, çok merak ediyorum. Büyücülerin hepsi gitti. üç dört tane büyücü olsa çok güzel olacaktı da. Yok. bir sıfır bitti. Bir daha ordumu basıp geliyorum arkadaşlar.